Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 renkle yapılan lif modeli paylaşıyorum. Videom başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İlk olarak şöyle beyaz rengimizle başlıyoruz. İpimize 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir. Tepeye kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde toplamda 10 tane kapalı fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekip tepeye bir fıstık. Bir zincir. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8 oldu. Bir fıstık daha. Kapattım. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane kapalı fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane daha fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapatmıyorum. Başını aldım. Hemen yandaki fıstığa, fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Üçlü olarak fıstıklarımızı kapatıyoruz. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Hepsini birden kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Şu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar üçlü olarak fıstıklarımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonumuza kadar üçlü olarak 4, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Evet, şöyle tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, şöyle karşıya son fıstık dibine batıyoruz.
Buraya da bir fıstık yaptım. Üçünü birden kapattım. Şöyle bir zincir çektim bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fıstığımız. Devam ediyoruz. İpimizi kopartıyoruz burada. Şimdi sarı rengimizle bir zincir çektikten sonra şöyle köşedeki fıstık tepesine ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane tekli fıstık köşe kısmı için bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Alt kısımda yaptığımız gibi burada da üçerli fıstıklarımızı sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle son kısma geldim. Tekrar burada da yine aynısını yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Şöyle karşıya, yani son fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. İpimizi kopartalım. Şöyle yine sayalım fıstıklarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fıstığımız var. Fıstık sayısı aynı. Şimdi gri renkle yine aynı işlemi yapıyorum.
Gri ipimizle bir tane zincir çektim. Şöyle yine fıstık, köşedeki fıstık tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya yine bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yaptım. Kapattım. Yine burada da bu sırada da aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tepeye, dibine, karşıya bu şekilde üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Daha sonra da yine aynı işlemi uygulayacağız. Ben de biraz ilerlettikten sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra aynı şekilde üçlü toplayarak sıra sonuma kadar geldim. Şimdi en son beyaz ipimleyim. Burada da yine köşe kısmını yapıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, şöyle karşıya bir fıstık, üçünü birden topladım. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya bir fıstık, dakika, da bir zincir şöyle. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye köşe kısmını yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Bir fıstık daha yaptım. Şimdi 1, 2, 3. fıstığın dibine Battım, kapattım. Bakın şu şekilde köşe kısmını yaptık. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, şöyle karşıya bir fıstık, İkili olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir fıstık, ikisini birden topladım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bu şekilde arkadaşlar köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşe kısmına kadar geldim. Şimdi bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Evet, bir fıstık yaptım, kapattım. Şimdi bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha yaptım. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. 1, 2, 3. fıstık dibine battım. Buraya bir fıstık yaptım. Şimdi ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Köşe kısımlarını bu şekilde yapıyoruz. Hep köşeleri geldi mi bu şekilde yapacağız. Evet, köşeler bu şekilde olacak. Diğer kısımlarda burada yaptığımız gibi şöyle tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye, karşıya. Bu şekilde belirli bir sıra ikili toplayarak devam edeceğiz.
Bu şekilde arkadaşlar ikili olarak devam edelim. Köşe kısmına gelince de burada yaptığımız işlemi tekrar edelim. Evet arkadaşlar, şöyle kenar kısmına kutu tekniğiyle ilerledim. Toplamda 1, 2, 3, 4 sıra yaptım. Şöyle alt kısımdan saydığım zaman da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sıra toplamda yaptım. Beyaz ipimi koparttım. Şimdi renkli ipimle, sarı ipimle devam ediyorum. Bir zincir çektim. Şöyle fıstık arasına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçlü olarak fıstıklarımı topladım. Bir zincir çektim. Şu ortada yaptığımız işlemi yapıyorum. Bir fıstık yaptım, dibine battım, bir fıstık daha. Karşıya girdim. Bir fıstık daha yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık, dibine battım, bir fıstık, karşıya girdim, bir fıstık daha yaptım, üçünü birden kapattım, bir zincir çektim. Bakın köşe kısmına geldik. Şimdi köşe kısımlarına geldiğimiz zaman da şu işlemi yapacağız. Tepeye bir fıstık yaptım, dibine geldim. İkisini birden kapattım. Köşe kısmında bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, yine dibine batıyorum. Bir fıstık. Bunu da ikili olarak topluyorum köşe kısmındayken bir zincir çektim bakın. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine battım, bir fıstık daha, İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmı ikili olarak topladım. Toplamda 3 tane ikili olarak topladım. Diğer kısımlarında bunu sadece köşe kısımlarında yapıyoruz. Diğer kısımlarında yine üçlü olarak toplayacağız. Tepeye bir fıstık. Şöyle dibine batacağım. Dibine bir fıstık. Karşıya girdim. Bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar diğer bu kısımları üçlü olarak topluyoruz. Köşe kısmına geldiğimiz zaman buradaki gibi 3 tane ikili olarak toplayalım. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sarı iple üçlü topladıktan sonra bir sırada gri rengimizle üçlü topladım. Daha sonra burada yaptığımız gibi aynı işlem ikili bir sıra yaptım. Bakın şu şekilde bir sıra. Şimdi ikinci sıramda da hem kenar oyamı yapıyorum hem de beyaz ipimle ikinci sıramdayım. Şöyle ipimizi sabitledikten sonra bir fıstık yapıyoruz. Şöyle bakın bir sıra yaptım. Şimdi bir sıra yaptıktan sonra beyaz ipimle fıstık arasında ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yapıyorum. Şöyle kapatıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Fıstığın dibine batıyorum. Kapattım. Bir zincir. Buraya hemen olduğum yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya batıyorum. Bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Pardon, 2 3 zincir çekiyorum. Tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir çektim. Bakın sondaki fıstığın dibine battım. Sabitledim. Bir zincir, tekrar buraya bir fıstık. Kapatmadan karşıya giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım.
3 zincir çektim, tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. Tekrar 3 zincir. Hemen fıstığın dibine batıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir. Olduğum yere bir fıstık. Karşıya hem de köşe kısmına geldik. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın böyle köşe kısmındayız. Buraya yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar evet, şöyle bir fıstık yaptım. 3 zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Tepeye battım. Kapattım. 1 2 3 zincir. Son yaptığım fıstığın dibine battım, sabitledim. Bir zincir, tepeye bir fıstık, kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık, kapattım. 1 2 3 3 zincir çektim, tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir çektim. Son yaptığım fıstığın dibine battım, sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya olduğum yere bir fıstık daha yaptım. Bakın 1 2 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Köşe kısmı da bu şekilde olacak arkadaşlar. Diğer taraf yine aynı şekilde. Buraya bir fıstık kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir çektim, fıstığın dibine battım. Aynı şekilde yine ikili olarak topluyoruz. Bakın bir tepeye yaptım, bir karşıya. Bir zincir çektim, tekrar tepeye 3 zincir tepeye battım, kapattım. Tekrar bu şekilde etrafını dönüyoruz. Köşe kısmı da burada yaptığım gibi yapacağız. 3 zincir çektim, dibine battım, kapattım. Şuradaki birleştirme yerini de göstereyim. Bir fıstık yapıyorum.
Karşıya girdim, kapattım. Pardon, bir fıstık yapıyorum. Karşıya da ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Buraya yine bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Tepeye battım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. Tekrar 3 zincir fıstığın dibine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi burası bakın birleştirme yerine yapacağız. İlk yaptığımız fıstık burada. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya giriyorum, bir fıstık. Kapatmıyorum. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine giriyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle tığımda 3 tane fıstık var. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 3 zincir tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir çektim. Fıstığın dibine indim, kapattım. Şöyle bir zincir bakın. Burayı da göstermiş oldum. Köşe kısımları dediğim gibi diğer taraflar aynı şekilde olacak. Şöyle bu şekilde oldukça da büyük bir lif oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.